Dayıcığım. Sana ne yapacağım bu gece biliyor musun? Parmaklarını teker teker kıracağım.
Yapacağı işi konuşan adamdan hayır gelmez. Havlayan köpek ısırmaz lafını bildin mi sen?
Ya dayı yapma be dayı. Yapma yani. Dizilerde, filmlerde görüyoruz hep böyle ağır abiler mapusa düştüklerinde dayı yeğen ilişkisi kuruyorlar, edebiyat parçalıyorlar. Ulan bizim şansımıza da böyle itten köpekten bahseden manyak düştü değil mi?
Sana yemin olsun bütün hıncımı senden çıkartacağım.
Efe Yılmaz, ziyaretçim var.
Hanım mı?
Gidince görürsün.
Kızım geldi değil mi?
Sana ne oluyor?
Ya Yılmaz dedin ya.
Efe Yılmaz dedim ben.
Tamam işte. Efe Yılmaz.
Dayıcığım, Efe Yılmaz benim.
Kızım gelmedi mi yani? Feridem gelirdi illa. Babasını görmeden yapamaz o.
Senin yüzüne ne oldu?
Ranzanın köşesine çarptım. Önemli bir şey değil yani. Feridem nasıl gelmez ya? Nasıl?
Sen de kimsin?
Otur da tanışalım.
Ne ara akraba olduk ya? Ha? Öyle özel izin olmadan kimse giremez. Yani en azından benim haberim olmadı.
Sağlam bağlantılarım var diyelim.
O zaman biz de siz kimsiniz diyelim. Ha?
Emekli başkomiser Cem Önder.
Tam olarak şu an burada ne dönüyor? Yani sahalara geri dönüyorum da böyle üzerimde antrenman mı yapacağım? Ha?
Merak etme, başım belada değil. Ben buraya senin koğuş arkadaşın için geldim. Yılmaz Tekin.
Baba, sen buralara düşecek insan mıydın?
50 bin mi?
50 bin lira. Eğer işi kabul edersen para eşinin hesabına hemen yatacak.
Peki başaramasam da yollayacaksın mı?
Başaramasan da yani her halükarda para senin.
Tamam.
Bak senden isteyeceğim şey çok basit. Avukatı Yılmaz'ı hapisten çıkarmak için bir kanıt bulmuş. O kanıtın ne olduğunu öğreneceksin. Yılmaz'la konuşacaksın. Kanıtın ne olduğunu öğrendikten sonra da beni arayacaksın. Bu kadar basit, başka bir şey değil.
Tamam.
Eğer işi becerebilirsen 50 bin lira daha. Duyduğuma göre dışarı çıkıyormuşsun. Hani dışarıda bu para işine yarayabilir.
Ya paranın işe yaramayacağı durum mu olurmuş be abi? Ayıp ediyorsun ya.
Anlaştık o zaman.
Hadi anlaşalım abi ya.
Bak, telefonumu idareye bildirdim. Arayabileceğin numaralar listesinde benim numaram da var. Bir şey öğrendiğinde arayacaksın.
Tamam.
Ama bak öyle abuk subuk alenen konuşmak yok. Anladın mı?
Tamam.
Yani koğuş arkadaşımın avukatı şu şu kanıttan dolayı onu çıkaracakmış. Darısı da benim başıma inşallah maşallah gibi falan.
Tamam tamam sorun yok. Ya iyi hoş ama ben de adamı daha taze dövdüm. Nasıl ikna edeceğim ben bu adamı? Daha dumanı tütüyor üstünde be abi. Ha?
Gerçekten mi?
Ha.
Bak bu hoşuma gitti. İyi ya, daha çabuk güvenini kazanırsın.
Bir şey söyleyeyim mi? Vallahi 10 numara adamsın boş komiserim biliyor musun? <laughs> Emekli oldun ya ondan dolayı boş komiserim diyebilirim değil mi?
Hayır diyemezsin.
İyi ki emekli olmuşsun. Bari bunu diyeyim be. Ha?
Halil yeter.
Anlamadım.
Anlamanı gerektirecek bir şey yok. Biri aklıma geldi de o da böyle senin gibi apır sapır konuşur. Ama sağlam adamdır. Merttir, gözü pektir.
Sevdiğim biri herhalde.
Yok canım, ne sevmesi. Sen onu bunu boş ver. Bak, Yılmaz'ın güvenini nasıl kazanacaksın onu anlatacağım şimdi. İyi dinle.